19. sorumuzda bize bir düzenek göstermiş. Düzeneğin içerisine K kabına mazot dökülüp kağıt parçaları ve L kabına da su buharı bulunduğunu söylemiş. Birkaç farklı işlem yapmış ve bu işlem sonucunda deney sonucunda hangi çıkarımlara ulaşılabileceğini soruyor. Şimdi K kabında mazot dökülmüş kağıt parçaları var. L kabında ise su buharı var. K kabındaki kağıt parçaları yakılıyor ve 1 numaradaki musluk açılıyor. Kağıdı yaktık. Yanma eylemi sonucunda oksijen gazı kullanılır ve karbondioksit gazı açığa çıkar. Bu musluk açıldığında karbondioksit açığa çıkacak ve bu tarafa doğru geçiş yapacaktır. Kağıtların yanması sonucunda açığa çıkan karbondioksit gazı L kabına aktarılıyor. Bir süre bekletildikten sonra 2 numaralı musluk açılıyor. Şuradaki musluğumuz açılıyor. Burada bir soğutucumuz var. L kabından geçen gazlar soğutucu yardımıyla soğutulup yoğuşması sağlanıyor. Yoğuşma neydi? Gaz haldeki taneciklerin sıvı hale geçmesiydi. Yoğuşma sonucunda oluşan sıvı M kabında biriktiriliyor. M kabı da biriken sıvının pH'ı ölçüldüğünde 7'den küçük geliyor. Yani 0 ile 7 arası asitti. Asit özellik gösterecekmiş. Buna göre deney sonucunda M kabında biriken sıvıya mavi turnusol kağıdı batırıldığında rengi kırmızıya döner. Asit olduğu için asitler mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirirdi. Bu yüzden birinci öncülümüz doğru. M kabında biriken sıvı sülfürik asittir demiş. Şimdi burada hangi asit olduğunu direkt olarak bilemeyiz. Bir asit evet ama hangi asit olduğunu bilemeyiz. Bu yüzden ikinci öncülümüz yanlış. Egzoz gazları havadaki su buharı ile tepkimeye girerek asit yağmurlarına sebep olabilir. Biz şunu biliyoruz asit yağmurları konusundan egzoz gazları yani fosil yakıt kullanımı sonucunda açığa çıkan zararlı gazlar asit yağmuruna neden oluyordu. Bu yüzden üçüncü öncülümüz de doğru. Cevabımız 1-3 ile Ceyhan olacaktı.